Bu maneviyat yollarının bir tek hastalığı var. Hani e, hac Arafat'tır deniliyor ya. Hac Arafat'tır yani. Bir. Şartı birdir hacın. Arafat. Arafat'ta vakfeye durdu mu hacıdır. Ötekileri kusurdur, küsürdür. Kurbanla gider, oruçla gider, eksikler tamamlanır. Ama Arafat'ta durmazsa, vakfe yapmazsa hacı olmaz. Ne yaparsa yapsın. Hac Arafat'tır. Aynen onun gibi adam olmak enaniyettir. Tek üzerinde durulacak şey bu. Öbürleri oruçla, zekatla, iyilikle, kötülükle def edersin gider. Sağayla, kebairle bir şey yaparsın. Enaniyet işin aslı. Enaniyet işin aslı. Enaniyeti delip geçmezse ne afaktaki seyirden kendisine bir hayır vardır, ne enfüsteki seyirden kendine bir hayır vardır. O gizli şirk içerisindedir. O gizli şirk içerisindedir. Enaniyet işin aslı. Enaniyetin en az mertebesi kendisini methedenle zemmeden eşit olur. En az mertebesi, yani enaniyetten biraz kurtulmuş mu? En az mertebesinin ölçüsü kendisine küfür edenle kendisini metheden arasında fark olmayacak. Nefsi itibariyle. İkisini eşit görecek. Yani bu maneviyat yollarının aynen hac Arafat'tır denildiği gibi maneviyat yollarının adam olma yollarının tek şartı enaniyeti bırakmaktır. Rahat eder, rahat. İnsan rahat eder. Enaniyeti bırakmayan adam ömür boyu hamallık yapar. Ömür boyu. Bir yere gider, selamun aleyküm, aleyküm selam. Bunlar benim selamımı doğru dürüst adam gibi almadılar. E almasınlar. <laughs> Ne var yani? Hüccet misin sen? Öyle değil. En üst köşeye oturtmalılar. İşte ne bileyim yani enaniyetin oyunları, filmleri, doberaları, duvaraları çok. Enaniyeti terk etmeyenin maneviyat yollarında nasibi yoktur. Ne Risale-i Nur hareketinde, ne Kadiri'de, ne Nakşi'de. yirmi üçüncü söz, yirmi üçüncü söz, yirmi üçüncü söz.
Enaniyeti terk etmedikçe inna lillah ve inna ileyhi raciun. Bu yolda ölüdür. Hiçbir şey yapamaz. Şimdi dikkat edin, enfüsi dairede giden e, velayet ehli, kemalat ehli kalpten, enaniyetten delik açar, enaniyeti öldürür, hevayı terk eder. Ondan sonra aleme girer. Aleme girdiği zaman enfüste gördüğü genişliği, rahatlığı, nuraniyeti alemde de görür. Ötekisi de alemi seyreder. Esma ve sıfattaki tecelliyat ilahiyi görür. Enaniyeti terk eder, kalbe iner. Kalpte dışarıdakinin aynısını müşahede eder. Çok zor bir iş bu enaniyet bırakmak ya. He? Bizim şeyin neydi o? Koçaro'nun dediği gibi elini arkasına bağlamış. Bu böyle bir ders yapıyoruz, hangisi bilmiyorum. Dinledi dinledi ama arkada kehribar tesbih. Topuğuna basmış ayakkabının, ceket omuzda. Volta atıyor, hem de ders dinliyor. Böyle. Dinledi dinledi, baktı ki bu enaniyet çok kötü bir şeymiş. Bu dersi okuyan Bilal'di. Geldi, ulan Bilal dedi. Buyur abi dedi. Ulan Bilal, bende enaniyet var mı yok mu? Estağfurullah abi dedi, sende enaniyet olur mu? Hayla ha. <laughs> Gözü kör ola, böyle olmuyor ki. Böyle olsa postanı korsun, Bilal'a enaniyetin yok dedirtirsin. Ama öyle olmuyor ha. Öyle olmuyor. Allah cümlemizi bu beladan halas eyleye. Bu büyük, yani belanın aslı bu. Nebilerle e, Ebu Cehillerin arasındaki fark bu. Ebu Bekir'le Ebu Cehil'in arasındaki fark bu. Nemrut'la İbrahim arasındaki fark bu. Ene. Musa ile Firavun arasındaki fark ene. En az mertebesi seni methedenle zemmeden eşit görünecek sana. İkisine de aynı. Musa aynı hal ile. İşte bir bahsediyorum, birisi geldi. Allah rahmet etsin Hulusi Bey'in dersinde. Ders bitti, ikinci dersi. Adam efendi, efendi dedi, söze başladı.
Ben öyle bir meddah görmedim ki yani. Yani nasıl tarif edeyim size? Efendi sen şusun, efendi sen busun, efendi sen osun. Saydı. Ben hemen mübarek zatın yüzüne bakmaya başladım. Hulusi Bey'in. Değişiklik var mı? Nötr. Sanki hikaye dinliyor, kuş sesi dinliyor gibi nötr. Hiç dalgalanma yok yüzünde. Bitirdi. Sözüm bitti mi dedi. <laughs> Bitti dedi. Yel kayadan ne götüre dedi. Ben ben biliyorum sen ne dersen de. Gelmişler e, şeye Feyzi Efendi Hazretlerine. Demişler biz sizi İsa olarak biliyoruz. Kırıkkale'den gitmişler. Kimler gitmiş bilmiyorum. Biz sizi İsa Aleyhisselam olarak biliyoruz. Ben o, ta, o, o hali tasavvur ediyorum yani. <laughs> Mübarek zat. Hiç halini bozmamış yani. Elinizde hüccet var mı demiş. Demişler yok. Hüccet olmayınca demiş söz manasızdır. Kıymeti yoktur o sözün. O sözün kıymeti yoktur demiş. Enaniyet saraydaki padişah gibidir, kral gibidir. Sarayın kralı neyse insandaki enaniyet odur. Diğerleri mesela işte ne yapıyor? Yani şaklabanlıklar yapıyor, gülüyor, eğleniyor. Hoşuna giden şey var, gitmeyen şey var. Ne bileyim ağzından kötü şey çıkıyor, doğru söz çıkıyor. Bunların hepsi kabili ihmaldir. Bunlar aynen o e, saraylardaki soytarılar milleti güldürmek için. Şimdi de televizyonlarda güldürüyorlar ya. Aynen onun gibi soytarılık yapanlardır yani. Onlar soytarı. Esas enaniyet. Allah'tan dileyelim. Allah bizi bu beladan kurtara ya. Yani biz bir şey yapamıyoruz. Allah biliyor ki gücümüz, takatımız yetmiyor. Gücümüz, takatımız yetmiyor ama Allah bizi de kul olarak bu dünyaya getirmiş. Kulluk istiyor bizden.
Kulluk istiyor. Kendisini tanımamızı istiyor. Kendimizi tanımamız Allah'ın gayrını reddetmekle mümkün. Allah'ı tanımak, Allah'ın gayrını, la ilahe, Allah'ın gayrını reddetmekle mümkün. Allah'ın gayrı enaniyettir. İnsanlarda Allah'ın gayrı enaniyettir. Çok oyunları var. Çok incelikleri var. Gazali Hazretleri Allah ondan razı olsun. <laughs> Bunlar işte bu adam olmanın fıkhını yazan adamlar. Bir maddi müçtehitler var işte şey gibi İmam-ı Azam, İmam Malik gibi mübarek zatlar var. Ameli ayarlarlar onlar. Bir de maneviyatın fıkhı var. Bunlar da Gazali gibi, Rabbani gibi, Bediüzzaman gibi insanlar. Diyor ki insan diyor gece namazına kalkar, ibadet taat yapmak için. Güya gizli kalkar ama ister ki birisi de göre. İster ki birisi de göre. Enaniyet öyle. Mustafa Osman Efendi Allah ondan razı olsun. Herhalde yine beraber yürürken söylemişti. Siyah karanlık gecede siyah taşın üzerinde siyah karıncanın hareketi kadar sinsi enaniyet insanda hükmeder emretmişti. Bu kadar ince bu enaniyetin işi. O halde Allah biliyor ki bu işe gücümüz yetmiyor. Rabbim bunda bunu terk etmekte kuvveti, kudreti bizlere ihsan ede. Bize lütfede. Yani lütfüyle, keremiyle. Allah biliyor ki biz <laughs> Allah'tan tarafız. Nefsten taraf değiliz. Biz Rabbimizle tarafız. Ama Rabbimize giden yollar kesik kesik. Rabbimizden diliyoruz ki bu kesiklikleri ortadan kaldıra. Bilhassa bu enaniyet denilen şirk-i hafiden tüm ümmeti Muhammed'i ve bizleri halas eyleye. Bu işten kurtarar Rabbimiz. O iki meşrebi tekrar oku.
Enfüsî meşrebi nefsten başlar, hariçten gözünü çeker, kalbe bakar, enaniyeti deler geçer, kalbinden yol açar, hakikati bulur.
Enaniyeti deler geçer. Nereye gidersen git, Allah ile senin aranda enaniyet perdedir.
Namazda durduğu zaman İmam-ı Rabbani Hazretleri radıyallahu anh öyle emrediyor. Bir mümin namaza durduğu zaman yetmiş bin perde zail olur Allah ile kendi arasında, ama bu Allah tarafındaki perdeler kalkar. Bu taraftakiler enaniyete takılır, işte nefse takılır. Bu, bu tarafın perdeleri kalıyor. Beşere bakan taraf kalıyor. Eğer öyle olmasa namaz çok yüksek bir hakikat. Namaz işin aslı, miracı. Namaz işin aslı. Ama enaniyet, günahlar, yanlışlar, ilahir, heva, his, vehim, bunların hepsi perde oluyor. İnsan tarafında gitmeye mani birer engel teşkil ediyor. Evet.
Enfüsî meşrebi nefsten başlar, hariçten gözünü çeker, kalbe bakar, enaniyeti deler geçer,
En enfüsî meşrebi tekrar nefsten başlar.
nefsten başlar,
Evet.
hariçten gözünü çeker.
Hariçten gözünü çeker. Hariçten gözünü çekmek. Hariç çok kötü diye değil. Harice belam bulaşmasın diye gözünü çeker oradan. <laughs> Mübarek Mustafa Osman Efendi daha sakalımız makalımız yokken, memurken, işe giderken bu nasihatı bana etti. Dedi, inzivaya giren adam, insanlar benim belamdan emin olsunlar niyetiyle girecek. Yoksa bu insanlardan kaçıp, beladan kaçıp inzivaya giriyorum demek yanlıştır, helakettir diyor. Bu insanlar benim şerrimden emin olsunlar. <laughs> Ben, ben onların içinden çıkayım da bunlar şeyin Muhiddin Arabi Hazretlerinin kıtlık olan bir yerden sabahleyin bakıyorlar. O Kibrit Ahmet mübarek zat merkebe kitaplarını yüklemiş çıkmış gidiyor. Koşuyorlar, sultanım, efendim, canımız, ciğerimiz, sen nasıl bizi bırakırsın? Biz ne yaparız? Kime gideriz? Hayır diyor, bu beldede bir uğursuz var. O uğursuz sebebiyle Allah rahmetini kesti. Benden başka uğursuz olacak kimse yok diyor.
Enaniyeti böyle yapmışlar. <laughs> Enaniyeti böyle yapmışlar. Gözünü hariçten çeker. İnsanlarla meşgul olmak kadar bir insana manevi bela yoktur. İnsanların ahvaliyle meşgul olmak kadar bir insana bela, ondan daha büyük bela yoktur yani. Kendini unutmuş, başkasıyla meşgul oluyor. Kendini unutmuş, başkasıyla meşgul oluyor. İnsanlarla meşgul olmak kadar insana daha büyük manevi bir bela yoktur. O bela ona yeter yani. O bela ona yeter. Hariçten gözünü çeker. Sonra
Kalbe bakar.
kalbe bakar, kalbe döner. Evet.
Enaniyeti deler geçer.
Enaniyeti deler geçer. Kalp samet aynesidir. Sanem misal dünyevi mahbublar o kalpte yer bulamaz, bulamamalı. Kalp samet aynesidir. O samet aynesinde Rabbimizin cemali tecelli ediyor. Onda sanem misal, sanem misal dünyevi mahbublar varsa o kalbin ne delebilir, delebilir ne geçebilir. O kalp kumkumadır. O kalp yılanlar, çıyanlar yuvası halindedir. Samed aynesine sanem misal dünyevi mahbublar giremez. Her zaman söylüyorum. Zünnun-i Mısri Hazretleri çok hafif, zayıf, naif bir zat. Allah ondan razı olsun. Birisi zengin, birisi e, rikate geliyor. <laughs> Kışın buna bir güzel kuşak alayım diyor da beline sarsın. Gidiyor çok nadide, antika, güzel bir kuşak alıyor. Örgü, yün örgü. Getiriyor, veriyor. Efendim, lütfedin bunu kabul edin, belinize sararsınız, biraz ısınırsınız. Olur evladım diyor. Bıçak var mı diyor, var. Tut bakayım şunun ucundan diyor. Tam orta yerinden bıçakla kesmeye başlıyor. Aman efendim ne yapıyorsunuz? Bu çok kıymetli bir kuşaktır. Oğlum ben de kıymetli olduğunu anladım, onun için kesiyorum <laughs> demiş. Bu belimde kalsın, kalbime girmesin diye yapıyorum demiş. Bu belimde kalsın, kalbime girmesin diye yapıyorum.
Enaniyeti delip geçmek çok zor bir mesele. Bu rivayetlerde şeyler, canlı şahitler şeyler anlatıyor. Üstad Hazretleri bazen e, Mardin'de falan paçasının birisini sıvarmış yukarıya, birisi aşağıda. <laughs> Çarşıda öyle dolaşırmış. Bazen de eteğine, cübbesinin eteğine tut kormuş. Ve tut yiye yiye dolaşırmış sokaklarda. Enaniyeti deliyor geçiyor. Enaniyetle oyun oynuyor. <laughs> Enaniyeti delip geçiyor. E biz şimdi yapabilir miyiz bunu? Bizi tanıyan neden de yok ama ben şuradan şuraya inerken paçalarımı düzeltip öyle iniyorum. Enaniyeti deler geçer, kalbine bakar. Enaniyeti deler geçer. Demek enaniyet kalpte. Demek enaniyet kalpte. otuz ikinci sözde ne diyor? Kalp samet aynesidir. Sanem misal dünyavi mahbublar oraya girmemeli. Perestiş, perestiş tapar. Kalbe giren şey tapma manasındadır. Bunlar Rahmani de kalbe giriyor, şeytani de kalbe giriyor. Rahmani de kalbe giriyor, şeytani de kalbe giriyor. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh hacca, hüccacı, hacca gidenleri orada tutmuyormuş. Değnekler kovalıyormuş. Hadi memleketinize gidin. Adet haline getirmeyin hacca gelmeyi. Ülfet ünsiyet edip de burada oyun oyuncak havasına sokmayın burayı. O da ayrı bir enaniyet. O da ayrı bir enaniyet. Hulasa bu enaniyetin külahları çok. Biz ise hakikaten bu işte hem avam, hem basit, hem yayan kalmışız. Allah'ımızdan diliyoruz ki bize münasip, güzel irşad edici zatlar göndere, bu yanlışlarımızı, bu eksiklerimizi tasih ede, enaniyet belasından da sebepsiz bizi kurtara. Sebepsiz, sebepsiz, sebepsiz. Rabbimiz biliyor ki sebeple biz bir şey yapamayız ha. Biliyor. Sebepsiz bizi kurtara.